Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda GTA 5'te normalde herkesin üzerine arabalarla araba sürüp, silahlarla silah atıp herkesi şehirde mahvediyoruz. Ama bu sefer bir farklılık yapıyoruz. GTA 5'te kurallara uyarak bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Benim için ve karakterim olan Fame or Shame diyen Harun abi için de aynı şeyler geçerli. Programımız yoğun arkadaşlar. Önce bir apartmana doğru koşalım. Sadece garaja girmek istemiştim. Boşluğa girdim. Şu an şehrin ortasına ışınlandım arkadaşlar. Tabii arabamızı çağırmamız gerekiyor. Çok pardon. Hemen kurallara uygun bir şekilde karşıdan karşıya geçeceğim. Buradan da aynı şekilde. Ben bir arabamı çağırayım öncelikle. Arabamı çağırıyorum. Ah, ne kadar da sıcak ve güzel bir gün. Derken yağmur yağmaya başladı. <laughs> Ben artık hiçbir şey demiyorum yani. Neden bugün böyle şeyler başıma geliyor bilmiyorum. Ah, motorum orada. Bakalım şimdi. Hiç bu oyunda ışıklara bu kadar dikkat etmemiştim arkadaşlar. Ama sanırım motorumu değil de ben arabamı çağırayım. Öncelikle motora bineceğiz. Önce bir eve gideyim, diğer garajdan arabamı alayım. Evet, diğer eve doğru yola çıkacağız. Motorla trafik ışıklarına, trafik kurallarına ve tüm hayatta uyduğumuz saygı, görgü, hoşgörü kurallarının hepsine uyacağız arkadaşlar. Şehir içinde hız sınırı 50 kilometredir ama bu motor zaten ben azıcık dokunsam bile gaza ilerliyor. O yüzden yolu karıştı. Ay, ben şu an şerit ihlali yaptım. Bir saniye, böyle olmaz. <laughs> O yüzden arabayla gitmem gerekiyor. Hop hop hop, bir dakika. Yolu kontrol edip sağ sinyal verip ışıktan geçiyoruz. Acaba şimdi yanar mısın kırmızı ışık? Sonunda yeşil yandı, tebrik. Şimdi normalde böyle bir şey yapmıyoruz. Yani motor hiç kullanmadım trafikte ama gerek yok. Tamam, yolu takip ediyoruz. Yine kırmızıda bekliyoruz. Yağmur da yağdı. Bornozumla beraber şu an yolun ortasında hiç anormalmiş gibi gözükmüyorum gerçekten. Sadece hava çok güzel demiştim. Yani ne kadar güzel güneşli bir gün demiştim. Bu kadar mı talihsizlik olur ya? Instagram'dan beni takip etsene. <laughs> Ya beni geçebileceğini mi zannediyorsun? Buna gerçekten inandın mı? Ya yine kırmızı yandı ya. Yine kırmızı yandı. Tabii sağ dönüş. Aa, yeşil. Yeşil. Durun. Karıştı ortalık. Bir saniye. Oraya yeşilse buraya ne yanıyor yani? Gidiş geliş mi burası? Ben geçiyorum. Hayır, yine kırmızı. Tamam, bütün kırmızılardan geçeceğiz. Bunu anladım. Yansa da geçsek. Ve sonunda yeşili gördükten sonra büyük bir... Aa, yeşil. Yeşil. Hayır ya, yine kırmızı yandı ya. <laughs> Vallahi tıkandım ha. Vallahi tıkandım. Kırmızı da tıkandım artık. Evet. Bilin bakalım ne renk yandı? Kırmızı renk yandı. Neyse, yaya geçidine geçmeyelim. Ne oluyor bunlara ya? Bir dakika, burada ortalık karışmış. Ama bizim için sıkıntı bak. Herkes dikkat etsin.
Herkes dikkat etsin kendine. Bu ufak hareketlerden bir şey olacağını sanmıyorum. Buradan tabii sinyal verip böyle dönsek daha güzel olurdu. Daha kurallara uygun olurdu. Neyse. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Kurallara uymaya başladığımdan beri hiç kaza yapmadım. Oyunda bile işe yarıyor arkadaşlar. Trafikte kurallara uymak gerçekten işe yarıyor. Dur dur, motoru buraya bırakmayalım. Evet, benim bebeğim neredeymiş benim bebeğim, gel bakalım. Evet. Bunun boyasını çok seviyorum. Bu arabanın boyası bambaşka. Evet arkadaşlar, şehrin böyle en ücra köşesindeyiz. En uzak köşesindeyiz. Trafikte kurallara uyarak arabayla ilerleyeceğiz. İlk durağımız Luna Park olsun istiyorum. Bir Luna Park'a gitmek istiyorum. Luna Park'tan sonra kıyafet vesaire belki bakarız. Ondan sonra başka aktivitelerde devam ederiz bugün içerisinde. Ama kıyafetle saçı sonra yapacağım. İlk başta canım Luna Park'a gitmek istiyor. Çünkü ben buraya gelene kadar motorla geldim ve çok canım sıkıldı. Daha gerçekçi olsun diye. Evet, şimdi aracın içinden bir görüntüye sahibiz. Navigasyonumuz da var. Hazırsanız yola çıkıyoruz. Ama araba birazcık hızlı, dikkat etmek gerekiyor. Arabanın kornasına da evet dikkat ediyoruz. Sağa sola bakıyoruz. Çok pardon, yolunu bayağı işgal ettim şu anda. Geçiyorum, geçtim. Yavaş yavaş gidiyorum şu an. Yavaş yavaş ilerliyorum şehirde. Evet, burayı da aldık. Umarım şerit ihlali yapmıyoruzdur. Kurallara olabildiğince uymaya çalışıyorum. Evet, sakin bir şekilde. Burada bekliyorum. Yeşil yanmış. Bana yeşil yanmış. Geçiyorum ezikler. Haha. <laughs> İşte arabanın frenleri burada çok önemli arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Yani hayır bir dakika, kornayı yeşil yandığı zaman yapacağım. Çünkü trafikte genelde yapılan şey budur. Yeşil yanmadan önce basarlar. Sinyal ver ablacım ya. Bak tartışacağız seninle, ondan sonra üzüleceksin. Bak görüyor musunuz ne yapıyor bana? Oyunda kurallara uygun bir şekilde gidiyorum. Resmen şu anda bir magandayla karşılaştım. Yani ben şimdi magandayla karşılaştım diyorum ama adama da kırmızı ışıkta çarpan benim. Neyse. <laughs> Her zaman oyunda biz haklıyız. O işte bu yüzden oyunları seviyoruz. Arkada araç var mıydı ya? <laughs> Neyse pardon. Pardon. Aman araba fazla gidiyor arkadaşlar. Yani araba çok iyi gidiyor. Ben ne yapayım? Yeşil yanana kadar ben de burada şekil yapacağım. Oh be. Evet, devam ediyoruz. Tamam, gerçekten çok dikkat ediyorum şu an. İlk başlarda ciddiye almamıştım ama dikkat ediyorum. Sinyal veriyorum sağa. Geçiyorum. Solu kontrol ediyorum. Geçtim. Mükemmel. Karşı şeride geçmeseydim daha iyiydi tabii ki. Her yerde ışık var. <laughs> Nerede ışık var? Karşıda ışık var. Görüyorum. Azıcık bir kırmızı var orada. Onu görüyorum şu anda. <laughs> Ya bütün oyun kırmızıda beklemek de geçti ya. Lester bir dur, şu anda müsait değilim. Trafikteyim. Telefonda konuşamam seninle. Hadi hadi yeşil yandı yeşil, hadi yürü. Ha, sinirlenmeyeceğim. Sakin bir şekilde sağ şeritten bütün kırmızıları bekleyerek, yaklaşık 500 tane kırmızı ışık bekleyerek gideceğim oyunda. Çünkü bugün videoda kurallara uygun bir şekilde ilerliyoruz. Bunu unutmayacağım. Yeşil yandı bak. Pozitif bir şekilde bakınca her şey yoluna girmeye başladı. Yeşil yandı. Frene basmaktan, dur kalk yapmaktan şu an orta parmağım ağrıdı gerçekten. Ha, yeşil yandı, inanamıyorum. <laughs> Sağ sinyal veriyor, oraya yapıştırıyoruz. Buradan mı gideceğiz biz? Yok. Aa, çok affedersiniz. Böyle gidecekmişiz. Yol istedim, yol istedim kibar bir şekilde. Hop sollayarak, makas atarak. Ya tamam çarpmadık, tamam sıkıntı yok. Tam kurallara uyacağız ama yani sonuçta birazcık bir esneklik olabilir yani. Daha yapacağımız çok şey var çünkü gideceğimiz çok yer var. Bir dakika, burada navigasyonu okumak çok önemli. Navigasyon çok önemli. Buradan sağa dönmeden önce solu kontrol ediyor. Gerçekten hiç kaza yapmadım ya. Bu oyunu oynadığımdan beri, ilk oynadığımdan beri arkadaşlar her zaman bir kaza yapmışımdır. Yani mutlaka bir yere çarpmışımdır. Sebebi kurallara uymadan gittiğim içinmiş. <laughs> Orada da az kalsın çarpıyordum. Ve Luna Park'a çok az kaldı şu anda. Luna Park'a doğru giderken yine bir yavaş, tamam tamam. Bu arabayla zor ama yani şöyle bir arabada trafikte kurallara uyarak gitmek bence çok daha kolay. Çünkü araç çok fazla hızlanıyor. Normal trafiğe göre değilmiş. Ya illa magandalık yaptıracaksın. İlla magandalık. Aa, geçmiş bu. Aa! <laughs> İşte kazalar nasıl yapılıyor adlı çalışma. Ve Luna Park'a ulaştık gibi. Tamam. Selamun aleyküm. Lokantalar, insanlar, çöpler. Neyse gidiyorum ben buradan. Bu tek gözüken şey ne buradaki? Mikrofon falan mı acaba? Neyi gözüküyor ki o? Ha, tamam, benim maske gözüküyormuş. Evet. Önce buna bineceğim. Ondan sonra da roller coaster'a bineceğim. Fame or shame bebeğim. Tarzımız, farkımız. <laughs> Bence çok orijinal bir karakter oldu ama yani ne giyse yakışıyor. Yüzü gözükmüyor. Yüzünü görseniz kaçarsınız. O yüzden videonun sonuna doğru yapmayı düşündüm. Ne yapsam yapayım toparlayamıyorum yüzünü yani. Hangi makyajı yaparsam yapayım olmuyor. Çok yavaş ya. Vay. Güzel manzara.
Neyse, keyifliymiş. Yükseldikçe güzel gözükmeye başladı. Ben şuna binmek istiyorum ya. Ben roller coaster'a binmekten vazgeçtim arkadaşlar. Ben roller coaster'ın üzerinde koşmaya karar verdim. Çünkü o sırayı bekleyemeyeceğim. Gelin bakalım birazcık roller coaster'da koşmak nasıl hissediyormuş görelim. Bence gayet güzel hissettiriyor. Ayrıca burada topuklularla koşmak beni hiç yormuyor. Kesinlikle bu topuklularla sabaha kadar koşulur. Umarım karşılaşmayız. <laughs> Ah. <laughs> Neresinden bineceğim? Hadi bineyim ne olur. Yaşasın, biniyorum. Ama buradaki görevli adama bir şey yaptım ben. Parasını falan aldım sanırım. Onu şey yapacağım. Polis merkezine gidip söyleyeceğim parasını aldığımı. Artık roller coaster gördüğümde aklıma hep bir görüntü geliyor. Bir tane <laughs> birisi var roller coaster'da hiç eğlenmiyor. Suratı hep böyle asık olan, o geliyor aklıma. Hızlanmaya başladı şimdi. Yani işte şu an birazcık iyi gibi ama bu kadar mıydı? <gasps> Adam gelmiş buraya. Diğer çalışan gelmiş. Ay ben yaptım ama söyleyemem. Ben yaptım, suçlu benim. Ama söyleyemem işte. Çünkü bu bir sır. Güzel arabamı burada bırakmışım. Şimdi rotamızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet, rotamızı oluşturduk. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Korkutmadan kimseyi, çıldırtmadan, kimsenin kafasını gözünü kırmadan daha sakin bir şekilde ilerliyoruz. Zaten Luna Park'ta yeterince stres attık. Kurallara uygun bir şekilde gitmeye devam edeceğim. Sağa dönüşe bakalım. Bana müsait gibi ya. Karşıya yanıyor sanki kırmızı. Evet, yine bekliyoruz. Peki ben şimdi Türkiye'de olsa şöyle yaparlardı. Buraya böyle gelirlerdi. Buradan böyle giderlerdi. Ve ışığı da böylece elemiş olurduk. Çünkü sağ geçişlerde sanırım serbest buranın ışık yapısına göre. Yani aslında bence kuralları çiğnemiyoruz şu anda. Kuralları yeniden <laughs> düzenliyoruz. Yok, beklenecek gibi değil. Yok yani, beklenilmez. GTA'daki karakterleri beklemek zorunda olan ışığı. Herkes de çok üzüldüm. Artık yeşil yansın. Artık hashtag yeşil yansın. Yeter. Hey. Yanmadı yeşil. Diğer tarafa yandı. Şuraya dönüş yandı. <laughs> Ha, yeşil yandı. İyi gidiyor dostum. Sen nasıl gidiyor? Ne kadar da huzur dolu bir oyunmuş. <laughs> Kurallara uygun yapınca her şeyi. Bak şimdi dönüşümüzü aldık. Dikkat ediyoruz sağa sola. Farklı bir saç bulabilirsek, beğenebilirsek farklı bir saç beğeneceğim.
Bence şu an daha iyi gibi.
Thanks for stopping by.
İyi günler polis bey, iyi akşamlar. Hadi hadi. Ben kurşun yemişim galiba arkadaşlar. Sanırım ben bir kurşun yemişim. Şimdi trafikteki magandalıkların örneklerinden bahsediyorum. Bak böyle yapıyorlar. <laughs> Neyse ben buradan hop bak bir kişi öne geçtim şu anda. Buradan sağa dönüş sıkıntı yok. Zaten kıyafet dükkanına geldik.
I like that one.
Ve karakterin son halini birazcık değiştirdim. Ama şu maskeyi daha çıkarmayı düşünmüyorum. Biraz daha normal bir karakter oldu. Evet, şimdi turlamaya devam edebiliriz. Merhabalar memur bey. Benim sizle hiçbir alakam yok. Çünkü ben bugün GTA'da hiçbir kuralı ihlal etmedim. Alışverişten de çıktık. Bu arabaların yanından çaktırmadan devam ediyoruz. Online'da şu an ortalık birazcık karışmış olabilir. Ben pasif modda olduğum için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Şimdi film izlemeye gidiyoruz. Güzel bir sinemaya gidiyoruz arkadaşlar. Birazcık daha normal bir görünüme kavuştuğumuzu düşünüyorum. Ve bu karaktere de bir şans vermeyi düşünüyorum. Yani güzellik konusunda en azından birazcık daha tarz olduğunu düşünüyorum. Sonunda böyle daha normal bir karaktere benzemesi beni mutlu etti. Birileri birilerine sıkıyordu ama bizim için fark etmiyordu. Çünkü biz bu olaylara karışmıyorduk. Buradan ilerleyeceğiz yavaş yavaş. Ya GTA'da şöyle gitmek çok tuhaf. Yani çok saçma geliyor. Yavaş giderken çarpıyorum çünkü. Bak sarı yandı. Sarı da sayılsın. Ne olur beklemek istemiyorum arkadaşlar ya. Aa, yeşil yandı, yaşasın. Bence o sarıların hepsini geçeriz. Geçemedik. O zaman azıcık şurada yer alsam kendime, sıkışsak. Hop. <laughs> İyi akşamlar. Duymuyorum sizi. Sizi duymuyorum. Arabayı şuradan biraz kurtaralım. Heh. Bak ya, yeşil yanar yanmaz onlar da basıyor kornaya. Demek ki bu genel olarak bir kuralmış. Yani gerçek hayatta da oyunda da geçerli olan bir şeymiş. Çünkü anlıyorum ama oyundaki karakterleri anlıyorum. Beklemekten yapıyor. Yeşil yandığı için devam ediyorum. Hayır sarı, tamam, sarı dolu, şunda durmamız gerekiyor ama. Geri kalan yolu bu şekilde gideceğim ve hiçbir yere çarpmamaya çalışmak en büyük amacım olacak. Hop hop hop. Umarım ceza yememişimdir. <laughs> Hep böyle bir düşünce oluyor. Umarım ceza yememişimdir. Oradan öyle farkında olmamak çok korkunç olabilir. Aa, karşıdan şey geliyor sanki, Life is Strange'deki kız geliyor. Çok benziyor ona. Benim ön camlarım kırılmış. Hiç söylemiyorsunuz. Şuradan aradan şöyle çıksam işte ya. <laughs> Ne olur ki?
Bütün ışıkları beklemekten videoyu çekerken şu an 1,5 saati geçmiş bulunuyorum. Bak şu an bütün o ışıkları geçeceğim. <laughs> Güzel, ona da çarpmadık. Belki bir kere yeşilden geçersek bütün hepsini yeşilden geçmiş oluruz. Muyuz? Park etmek yasak mı burada? İndim. Vay, fotoğraf çekiyorsunuz demek.
No, I'm not going to accept the pilot. I don't care.
Nereden giriliyor buraya?
It's practically a lock to get picked up in the fall.
Aa, kapalıymış. Ondan o akşam 10'a kadar açıkmış. Tüh. O zaman film izlemeye başka zaman geleceğiz. O zaman birazcık yürüyüş yapalım burada. Güzel bir cadde burası. Hatta koşu da yapabiliriz.
TV is for losers.
<laughs> Biraz insanları dinleyelim. Ne yapıyorlar?
<laughs> Yeah, now go find me some indie credibility.
Dövmeci. Ben bol bol dövme yaptırdım. Bakalım ne yapacak şimdi bana.
I may just be a waitress, but I still exist.
Bir garson olabilirim ama ben de varım diyor.
Such a dick.
Aa, <laughs> korkma ya, bir şey yapmayacağım. Burası da neymiş böyle? Burası ne? Benim gözlüğüm güzel mi? Beğendin mi gözlüğümü? Hı? Beğendin mi? Söyle. Söyle. Cevap ver. Karşıdan karşıya geçeyim bari. Yayalara yol ver şu an. Ay ne kadar tatlı bir çift var orada. <laughs> Aynı anda hem ona hem ona kafa atmak. Durun. Durun. Camları silebilir miyim?
A tool.
O zaman böyle gideceğim. Gidebiliyorum. <laughs> Öyleyse varım.
Your car's great. Lick my ass, okay?
Arkadaşlar şehir turumuza hoş geldiniz. Bugün şehre farklı bir bakış açısından yaklaşacağız. Heh, tamam. Şimdi ilerleyebiliriz. Rota oluşturuldu. 100 metre düz devam edin.
Bitch.
Kurallara uyan birisini de izleyelim. Ama ne yapıyorsun ya? Yakıştı mı sana?
Hey, out of towner.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bu videoda kurallara uygun bir şekilde ilerlemeye çalıştık ve GTA 5'te kırmızı ışıklardan bütün kurallara kadar birazcık da olsa uymaya çalıştık. Bazı yerlerde uyamamış olabiliriz ama onların hepsine de birer açıklama getirdik açıkçası. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.